Merhaba arkadaşlar, ben Oğuzhan. Bu sefer ikinci videomda buluştuk. Sizler için bugün daha güzel bir oyun seçtim. Ee, geçtiğimiz oyunun açıkçası pek içime sinmedi. O ilk oynadığımız oyun. Ee, bundan, bugün dün detaylı bir araştırma yaptım. Ve sizler için Mini Warriors seçtim. Bugün birlikte Mini Warriors oynayacağız. Açıkçası e, sadece içeriğine baktım hani beraber oynamak için. E, yoksa oynamadım. Tamamen sizlerle beraber artık e, ne çıkacak oyunda onu göreceğiz. E, telefon oyunumuz yüz megabayt. Toplamda yüz bin kadar indirilmiş. E, hani açıkçası içerik güzel gözüküyor fotoğraflardan. Bakalım geliyor şimdi fotoğraflar. Evet. Bakın çizim falan e, açıkçası gayet hoşuma gitti benim. Yani sanırım online bir oyun. E, oynayan arkadaşlar da vardır mutlaka. Bunu biraz e, geç geliyor telefonumuz. Ee, evet. Bakalım. Geri gelelim. Yorumlara bakalım isterseniz. Yorumlara bakalım. Evet. Yorumlara bakalım. Bakalım neler denmiş. Oyun güzel denmiş. Genelde sanırım oyun online. Eğlenceli bir oyun olduğu söyleniyor. Ee, bakalım. Art, yıldız yüzdesine bakalım. yirmi sekiz bin tane beş yıldız almış. Ortalama dört nokta dört kadar bir yıldız sayısı var. Ee, fena değil sanırım. Bakalım deneyip görelim arkadaşlar. Ee, dediğim gibi şu an deneyeceğiz beraber. Bakalım nasıl bir oyunmuş. Bunun haricinde farklı oyunlara da bakalım. İsterseniz doksan üç tane buna benzer bir oyun varmış. Mini Warrior isminde. A Little var. Bunu oynayabiliriz isterseniz. A Little var farklı duruyor açıkçası. Evet, fotoğrafı yok. Ee, varmış. Evet. Bakalım fotoğrafına. Nasıl bir şeymiş. Oyunumuzu indirmemiz için sanırım biraz geç geliyor. Evet, o sebepten olsa gerek. Biraz geç geliyor. Biraz değil, bayağı geç geliyor aslında <laughs> bakarsanız. Neyse, sıkıntı yok. Biz oyunumuzu oynayacağız. Arkadaşlar yorum yaparsanız dediğim gibi hani ilk videomda sıkıntı varsa ya da bu ikinci videomda söylemediğim bir şey varsa ve bana bildirirseniz açıkçası çok sevinirim. Yani mesaj yoluyla olsun, orada sosyal medyadan iletişim olsun, bana ulaşırsanız tekrardan e, hepinize teker teker teşekkür ederim. Şu anda yüzde altmış üç, yüzde altmış dört. Biz bu arada biraz şey oynayabiliriz. Adventure Beaks oynayabiliriz. O yüklenene kadar.
Adventure Beaks'i oynadınız mı bilmiyorum ama baktınız mı benden sonra? Ben açıkçası bakamadım. Oyunla dün oyun araştırdım bayağı. Bayağı bir süre. Allah Allah, bu kameramız niye böyle duruyor ya? Şu sesini kapatalım. Çünkü söylediklerim sanırım anlaşılmıyor kamerada. Şurada biz bir level daha geçelim değil mi? Hemen bir level daha geçelim. Evet. Penguenimizi penguenimizle birlikte oynamaya devam edelim. Oyun biraz geç açılıyor fark ettiyseniz. Sanırım biraz fazla şey oldu. Evet, oyunumuz başladı. Ben, aa, bu sefer yeni şeyler gelmiş bakın. Şeye girmişiz galiba. Oo, fena değil. Hemen ilk bayrağı. Aslında bölümler kısa mı ne sanki? Ne dersiniz? İkinci şeye geldik. Sweep up to pedal. Pedal'ı indir mi diyor? Ne diyor acaba? Hop. Aa evet. Harika olmuş. Oo. Sanırım bu burada yukarı doğru çekeceğiz. Yanlış bilmiyorsam eğer. Yanlış anlamadıysam eğer. Evet. Hoppa. Evet, burası biraz zormuş. Sıkıntılıymış. Ve bayağı iyi gidiyor aslında değil mi ya? Yani bayağı eğlenceli yapmışlar. Penguin Steve Underwater iki. Devam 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 devam. Bizi bekletmeyin kardeşim. Ah. Bakalım. Hop. Şöyle ard arda yaptığınız zaman daha çok performans alıyorsunuz. Evet. Oo. Yalnız kutuları da bayağı bir kaçırdık ha. Yani bakalım şuradan. Bu arada Mini Warriors'umuz da yüklenmiş zaten. Hoppa. Şu bölümü geçelim, hemen oyunumuza tekrardan başlayacağız. İsterseniz hemen başlayabiliriz aslında. Ama zaten az bir şey kalmış. Evet, suyun altından çıktık ama tekrardan bindik. Evet. Devam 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 devam. Abi, buralar bir, bir zorlamış sanki bayağı bir. Sanırım finish'e doğru yaklaştık. Finish'e geldik bile. Geldik. Bu kadar. Başardık. Geldik bakalım. Şeyi toplayamadık ya. Kutuları çok fazla. Bayağı kaçırdık. İki tane kaçırmışız. Ne, uu, kutularımıza bakalım neler çıkacak. Bana şapka çıkmıştı bu kutulardan. Aa, anahtar çıktı. Şapkayı giydirmiştim birine aslında. Niye gözükmedi? Aa evet, yine şapka çıktı. Yine kask çıktı. Bakalım üst çıksa aslında. Aa, gem çıktı. Neyse, bunları topluyoruz. Bunları topluyoruz. Hemen oyunumuza geçiyoruz. Bizim asıl oyunumuz Mini Warrior'a geçiyoruz. Mini Warrior. Nerede Mini Warrior? İşte Mini Warrior.
Trinity Interactive. Biraz ses verebiliriz bunda. Bakalım ses nasıl. Bu aslında oyunlara pek fazla hani ee, sesine önem vermiyorlar desem. Yani sanırım online. Evet, oyunumuz online. Oyun serverına bağlanıyor diyor çünkü öyle bir şey söyledi. İngilizcesi iyi olan arkadaşlar daha iyi bilir. Ve başladık. Your territory. I sent to help you wipe out threats. Yardım etmek için sanırım farklı şeyler göndereceğim diyor. Ee, troops heroes at the camp. Kahramanlarımız kamptaymış. Şimdi savaşa mı gitmemiz gerekiyormuş? Ne yapıyormuş? Drag her slot. Kahramanlarımızı buraya sürükle diyor. Bir tane daha kahraman sürükledik. Bir tane daha kahraman sürükledik. Deploy. Merlin. With the, e, elit hero'larla birlikte e, kahramanlar düşmanlarına nasıl meydan okuduğunu göster gibi bir şey söylüyor sanırım. Atak diyelim. Bakalım nasıl olacak. Aa, biraz geç mi başlıyor ne sanki? Oyun çizimleri falan güzel olmuş açıkçası. Telefonunuzda oynadığınızda da göreceksiniz zaten. Başladı oyun. Attack Power diyor. bin yüz, sanırım benim Attack Power'ım daha çok. Başlayalım. İsmimiz de Pla. <laughs> İsim vermediğimiz için ismimiz garip olmuş orada. Başlayalım. Allah Allah. Sanırım internet hatası verdi. Tekrar başlayalım. İnternet bağlantımız mevcut şu anda fakat neden böyle bir hata verdi bize? Acaba elimizde sür... Aa, başladı. Bu blue mavi yer bizim canımızmış. Kırmızı yerde düşmanın canıymış. Sanırım bu da süresi oluyor. Evet, başladı. Oo, güzel olmuş ya. Bayağı farklı olmuş. Gördüğünüz gibi yeniyoruz bayağı. Öldürdük ya, pert ettik adamları. <laughs> Allah Allah. Bizim bunlar pert etti ama yerdekiler gitti mi, ne yaptı? Şunları aşağı çekemiyor muyuz ya? Hızlandıralım mı? Bizimkiler bayağı bir kavga ediyor. Öldürün lan. Bu atlı ne arıyor burada? Ne arıyor atlı?
Evet, yendik. İlk savaşımızı kazandık. Ne verdi bize? üç yıldız verdi. Bakalım, next diyelim. Return, return home. Eve dön diyor. Eve dönelim. Bu arada levellerimiz atlamış. Hero'ların levelleri atlamış. Good job. Güzel iş. Hmm, zorlu savaşlarla karşılaşacaksın diyor sanırım. Eğer yanlış. We need more valiant warriors. Daha fazla warrior'a mı ihtiyacımız var diyor. Sanırım daha fazla savaşçı ihtiyacımız var. Bakalım. Bu da sanırım oyunun coins'i. Satın aldığımız oyun coins'i olması gerekiyor bu. Bakalım. Hmm, buradan şey geliştiriyoruz galiba. Evet, asker geliştiriyoruz. Azot'umuzu yaptık. Sanırım yeni heromuzun ismi Azot. Evet, yeni heromuz geldi. Azot'u nereye koyalım? Azot'u arka birliğe koyalım. Değil mi? Zaten orada arka birlik diyor. Atak gücümüz bin altı yüze çıktı bu arada. bin altı yüze çıktı. Devam edelim. Deploy diyelim. Deploy. Ne diyor? Another, başka dalgada ataklar geliyor diyor. Before destroyed. Parçala. Daha sonra onları parçalayıp kapatmalıyız diyor. Ama nereyi kapatacağız bakalım. Saldırmak için enerji istiyor. Bir de enerji gerekiyor sanırım saldırmak için. Bayağı bir şey gerekiyor. Savaş diyelim. Burası biraz geç yükleniyor sanırım. Burada bir hata gibi bir şey mi var artık? Ne var bilmiyorum. Bak yerleri değiştirmiş. Bak bak bak. Çakala bak bak. bin altı yüze bin iki yüz kırk atak gücümüz. Bu arada bu savunma şeylerimiz de Allah Allah, neden böyle yapıyor anlamadım. Biraz ilk seferinde şey yapıyor. Sesleri de fena değilmiş açıkçası hani. Geç başlıyor. Hı hı. Stage iki bölümü. Bölüm, bölüm ikide. Allah Allah, başlayalım. İnternet bağlantımız mevcut. Bekliyoruz. Bekliyoruz. Başla. Başla artık. Başla. Olmuyor. Sanırım başladı.
Evet, başladı. Bakalım karşılaşmamız ne durum? Aa evet, Hero'muz işte burada. Takip edelim onu. Bu nereye gidiyor? Arkadan gidiyor. Bu okçu birliğinin başı. Oo, skill attı, gördünüz mü? Diğer birlikler nerede? Ne yapıyorlar onlar? Aşağıyı yok etmişiz beyler. <laughs> Öldürmüşüz ya. Pert etmişiz resmen. Ne yapıyor bu şimdi? Oo, atlılar da geldi. Sanırım o e, ilk dizdiğimiz bölümdeki kısımda oluyor. Nereye atlıların arkaya ya da öne gidip gelmesi. Burada altın toplayamamışız sanırım. Ganimet sıfır diyor. Takıldı mı, ne yaptı? Evet. Altın toplayamadık. Ganimetimiz sıfır diyor. Allah Allah. Yine internet arızası verdi. Yo. Biraz oyun sanırım. Bizimki Android dört üç. Sanırım Android dört dört istiyor. dört dört ve üstü istiyor olabilir. Biraz da RAM'iniz yüksek olursa oyunu kasmadan oynayabilirsiniz. Bizim tablet biraz kasıyor. Ne diyor? Enemy Force diyor. Super Enemy Force. Baraklar, bu barakalarda sanırım şey üreteceğiz. Ee, var olan hero'ların seviyelerini yükselteceğiz. Evet. Level birden level ikiye geçiyor. yirmi üç canı artıyormuş. yedi e, saldırı gücü artıyormuş ve kalkanı artıyormuş. Evet arkadaşlar, on beş dakika doldu açıkçası. Ee, ikinci videomdu bu. Abone olmayı unutmazsanız sevinirim. Yarın Mini Warrior'a devam edelim. Hepiniz sağlıklı kalın. Abone olmayı unutmayın.